Hedefler doğrultusunda çaba harcamakta, doğuştan sahip olduğu potansiyelini en iyisi olmak için kullanmakta, bilinçli çabalarla tam potansiyelli birey olabilmeye uğraşıyormuş. Tam doğuştan getirdiği. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde sevgili kardeşlerim, şu sıralamayı duymuşsunuzdur değil mi? Fizyolojik, güvenlik. Bunu daha önce gelişim psikolojisinde de çözmüştük herhalde değil mi? Fizyolojik güvenlik, ait olma sevgi, saygı, statü, bilme başarı, estetik. Nirvana neydi? Nirvana en tepe. Her bireyin gelmek istediği yer nereydi? Kendini gerçekleştirme. Kendini gerçekleştirme nedir? İnsanın doğuştan getirdiği gizil güçlerini, yeteneklerini fark edip onu kullanıp sonuna kadar, son haddine kadar. Senin inanılmaz bir sevgin ve gücün var. Sen K P S S'yi kazanırsın, sen kendini gerçekleştirirsin. Doğuştan olduğun, sahip olduğun potansiyeli en iyi noktaya tam kullanarak buraya gelirsin Allah'ın izniyle. Okey. Gelmek istediği tam potansiyel neresi olur? Nirvana'yı soruyor arkadaşlar. O zaman cevabımız burada açlık tokluk mu soruyor? Burada açlık tokluk mu soruyor? Hayır. Fizyolojik olamaz. Burada kendini güvenceye almadan mı soruyor? Garanti alma, güvenceye almadan bahsediyor. Hayır. Burada ilgisizlikten mi bahsediyor? Ait olma sevgi. Hayır. Burada toplumun gözünde bir yere gelmeye saygınlıktan mı bahsediyor? Hayır. Sadece kendini tam kullanıp hedef en üst nokta diyor.